Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 18 Mart 2021 günlerden Perşembe, saatlerimiz 13.02'yi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Bugün 18 Mart 2021 önemli bir gün arkadaşlar. Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümü. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, şehitlerimizi, gazilerimizi sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Gerçekten bu vatanı onlara borçluyuz ve hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ve hepsine, şehitlerimize, paşamıza, gazilerimize hepinizden birer Fatiha okumanızı rica ediyorum sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, bugün 18 Mart 2021 Perşembe günü gündüz programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada birinci altılı ganyan analizimizi az evvel verdik. Sıra geldi İzmir ikinci altılı ganyan analizimize. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanacak. İzmir at yarışı analizimizin ardından Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Analizlerime geçmeden önce yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com mail adresimize yine telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben İzmir 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar İzmir'de 9 koşuluk program var demiştim. 2. altılı ganyan programın 4. koşusuyla start alacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Burada öncelikli ismim 4 numaralı pardon arkadaşlar 9 numaralı Yarışsa isimli safkan olacak. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. İzmir'de çok yağış olduğu için çim pistler kuma alındı arkadaşlar. Yine analizlerimi ona göre yapacağım. Altıgan ilk ayağında 9 numaralı Yarisa isimli safkanı ben bu pistte birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 10 numaralı Dumanoğlu son güzel yarışını tekrar etmesi durumunda kalitesine inandığım bir isim. Bugün Ahmet Oluk idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 2 numaralı Goben. Yine burada yine şanslı safkanlardan özellikle bir gelin kız temsilcisi, bir turbo torunu Burada turbo yavrusu 2 numaralı Goben'de 3. şans vereceğim safkan olacak. Yine 7 numaralı Mehmet Zade, 8 numaralı Kayalarlı, 5 numaralı <laughs> Kelemer özellikle kum pistte biraz daha şansı arttı. 4 numaralı Makrıköy ve 1 numaralı Bütün Ay isimli safkanları sırasıyla bu koşuyu öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında öncelikli safkanın 5 numaralı Kral Çeko. Burası da biliyorsunuz çim pistten kuma alınan bir yarış. Berksoy temsilcisini bugün ben ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Dimas Kaya, yine kum pistte şansı olan isimlerden. Bu safkanda bugün Kaan Can Gökçe idaresinde ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine 2 numaralı Güngör Baba, bir püsküllü yavrusu, bir joker temsilcisi, bugün üçüncü şans vereceğimiz isim olacak. 4 numaralı Keser Bey ve 7 numaralı Anıl Prenses bu koşuda ihmal edilmemesi gereken safkanlardan. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışla devam edecek. Burada da 2 numaralı Serüven özellikle takibimdeki bir isim, Win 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 temsilcisi bugün Apprentice idaresinde ilk şans vereceğim isim olacak. Yine son güzel yarışıyla sizlere ısrarla birinci safkan verdiğim 8 numaralı Güler Geçer de bugün 2 numaralı Serüven'e ilk rakip olacak isimdir. Yine 3 numaralı Adahan Mustafa Çiçek idaresinde yarışa çıkacak. 3 numaralı Adahan da özellikle bu pistte etkili koşabilen bir isim. Bugün 3. şans vereceğimiz isim olacak. Yine 1 numaralı Maya Hanım ve 6 numaralı Harput Kalesi sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 9 yarışı Hızır Reis yarışı 126 bin lira değerinde bir yarış. Son yarışında da sizlere geçilmez banko olarak verdiğim Sayın Sinan Serter'e ait Pleasant'in Perfect'in tayı 2 numaralı Dev Adam. Son yarışına bu kadar sürdürek favori değildi belki ama bugün gerçekten Türkiye'nin kalesi halinde ama bu rakiplerinde çok çok rahat geçmesini beklediğim bir isim. Bugün 2 numaralı Dev Adam isimli safkanın 2 numaralı Dev Adam isimli safkanı Jockey Özcan Yıldırım idaresinde günün bankosu olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışla devam edecek. Bundan sonra 6. ayak analizim olacak.
6. ayak analizimden sonra da yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizim olacak. Yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, sıralı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek altılı ganyanın 5. ayağı 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak maiden mücadelesine geçiyorum. Burada da yine 2 numaralı Budaklı Safkan'da bir Kurtel temsilcisi, bir Sergen torunu. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak arkadaşlar. Kan olarak bu gruptan biraz daha üstün bir safkan. Özellikle kumda çok büyük başarısı olmasa da bugün kalitesiyle ilk şansı isim olarak öneriyorum. Yine Sayın Melis Kurtel Emine ait Yavuz Bey temsilcisi 11 numaralı Sebahat Sultan ilk yarışını 1200 mesafe kumda güzel bir dördüncülük elde ederek buralara geldi. Bugün ikinci yarışı olacak. Fevzullah Avcı idaresinde ikinci şanslı ismim olacak. Yine bir turbo temsilcisi 9 numaralı Harlak. Safkan da kumda ardı ardına 5 yarış koştu. Son güzel dördüncülüğüne dikkat çeken bir isim. Ahmet Oluk idaresinde bugün 3. şans vereceğim isim olacak. Yine sulu pistte iyi koşmasını beklediğim 4 numaralı Hükmedici isimli safkan da bugün kuponlarda bulunması gereken bir diğer isimdir. Ve altılı ganyanın son ayağı programın 9. koşusu olan 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışına geçiyorum. Burada özellikle pistin kuma alınmasıyla 6 numaralı Innovation rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bugün benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine özellikle İstanbul isimli şampiyon safkanın torunu 4 numaralı Paramparça'nın da kum performansı özellikle dikkat çeken bir isim. Reydi Cafe temsilcisi 4 numaralı Paramparça, özellikle Barış Kurdu arkadaşımız safkana çok hakim, çok iyi tanıyor. Bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine 1 numaralı Hard Float. Arkadaşlar 1 numaralı Hard Float da Adişen ailesine ait bir safkan. Sayın Şükrü Adişen'e ait. Bugün kumda özellikle çok farklı koşmasını beklediğim, özellikle nemli pistte bir birinciliğini hatırlıyorum.
Birinci ayın 31'inde Safkan'da dikkat diyorum, 1201.13 üzerinde bitirmişti. O gün Bekir Mert Mırrık arkadaşımız biniyordu. Bugün yine Bekir Mert Mırrık arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Üçüncü şanslı safkanım olacak ve 2 numaralı Jettay, özellikle bir Lokton torunu olduğu unutulmamalı. Lokton çamuru seven, Lokton özellikle bu pistleri seven yavrular verdi. 2 numaralı Jettay'ı da ben dördüncü şanslı isim olarak sizlere öneriyorum. Ve ben ufak altılı ganyan analizime geçeceğim arkadaşlar. Ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında yine 9 numaralı Yarisa, 10 numaralı Dumanoğlu, 2 numaralı Goben, 7 numaralı Mehmet Zade, <clears throat> yine 8 numaralı Kayalarlı, 5 numaralı Kelemer, 4 numaralı Makrıköy ve 1 numara Bütünay. Buradan safkan çalmayacağız. Altıgan ikinci ayağında 5 numaralı Kral <clears throat> Çeko, 1 numaralı Dimas Kaya, 2 numaralı Güngör Baba, 4 numaralı Keser Bey ve 7 numaralı Anıl Prenses isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan 3. ayağında 2 numaralı Serüven, 8 numaralı Güler Geçer, 3 numaralı Adahan, 1 numaralı Maya Hanım ve 6 numaralı Harput Kalesi. Buradan da safkan çalamadık. Altıgan 4. ayağında 2 numaralı Dev Adam yine bankomuz olacak sevgili yarışseverler. Evet, banko isim olarak vereceğiz. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında ben 2 numaralı Budaklı'nın bugün 11 numaralı Sabahat Sultan isimli safkanla kapışmasını bekliyorum. Burayı 2 safkanla değerlendireceğim. Altılar burada yarı yarıya düştü. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 6 numaralı Innovation, 4 numaralı Paramparça ve 1 numaralı Hard Float arasında geçmesini beklediğim bir yarış olacak. Ve yedili piyasa analizlerim olacak arkadaşlar. Yedili piyasa analizlerim şu şekilde olacak. Yedili piyasamızın ilk ayağı programın 3. koşusu. Evet arkadaşlar, burada özellikle 4 numaralı Calibatey'in bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili piyasamızın ikinci ayağında yine 9 numaralı Yarisa, 10 numaralı Dumanoğlu, 2 numaralı Goben, 7 numaralı Mehmetzade ve 8 numaralı Kayalarlı şeklinde önereceğim. Yedili piyasamızın 3. ayağını 5 numaralı Kral Çeko, 1 numaralı Dimas Kaya ve 2 numaralı Güngör Baba isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili piyasamızın 4. ayağında 2 numaralı Serüven, 8 numaralı Güler Geçer, 3 numaralı Adahan ve 1 numaralı Maya Hanım şeklinde değerlendireceğim. Yedili piyasamızın 5. ayağında 2 numaralı Dev Adam bankomuz olacak. Yedili piyasamızın 6. ayağında 2 numaralı Budaklı ve 11 numaralı Sabahat Sultan şeklinde değerlendireceğim.
Ve 7 plasemizin kapanış koşusunda da yine kuma alınmasıyla yarışların 6 numaralı Innovation'ın jokey Kadir Tokaçoğlu idaresinde ilk 2'yi bozmayacağını düşünüyorum. Bugün yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum 7 piyaselerin kapanış koşusunda. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu çok güzel bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.